Herkese yeniden selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ikinci bir lip balm videosuyla daha karşınızdayım. O birinci video on bini geçmiş arkadaşlar, siz neler yapıyorsunuz öyle ya? on bin kişi falan izlemiş. Bir sürü de yorum aldım aslında o videoda. Artı beğeniler de çok fazla oldu ve bu beni aşırı derecede mutlu etti. Ee, videomun altına hani ikinci bir video çeker misin, işte bu sefer kırmızı renklisini yapar mısın falan diye birçok yorum aldım. Ben de buna istinaden hazır on bin olmuşken ikinci bir lip balm videosunu da çekeyim dedim. Bu sefer tabii ki de malzemelerimiz biraz daha farklı ve daha böyle çok malzemeli bir lip balm videosu çekeceğiz sizlerle birlikte. Onun dışında söyleyeceğim iki üç bir şey var. Hemen onları söyledikten sonra videoya geçeceğim. Hazır on bin bir videom on bin izlenmişken diyorum ki size birkaç böyle bir çekiliş mi yapsam, eğer siz de uygun görürseniz. Aslında bin aboneden sonra böyle bir şey yapmayı planlıyordum ama beklemeye gerek yok ve bu bence benim için büyük bir kazanım ve başarı olduğunu düşünüyorum. Hani sonuçta e, burada çok büyük bir emek harcanıyor bu videolar çekilirken falan. E, bu da hazır on bin olmuşken dedim ki bunu kutlamalıyız. Size de bu zaten sizin sayenizde olduğu için size de küçük bir hediye hazırlasam, e, çekiliş yapsak YouTube'dan ne dersiniz? Bu uyar mı size? Olur mu? E, bunu yorumlarda da belirtin lütfen. Bu da küçük bir şekilde e, açıklamam olsun. Aslında ben bin abone olduktan sonra böyle bir şey planlıyordum, yapacaktım. E, hatta birkaç kişi de bu konu hakkında yorum yapmıştı. Hani çekiliş yapmayı düşünüyor musun falan diye. Ben de bin abone olduktan sonra tabii ki de yapacağım. Hani bin abone olur, beş bin aboneye, on bin aboneye özel videolar, videolarda zaten çekiliş yapacaktım. Ama on bin izlenme olması benim için çok büyük bir şey açıkçası. O yüzden de bunu kutlamak adına bir böyle bir çekiliş yapabiliriz diye düşündüm. Şu an abone sayım üç yüz. Ee, neden artmıyor arkadaşlar? <laughs> Hani izliyorsunuz, bari abone olun lütfen. Bunu da baştan bu şekilde belirtmiş olayım. Neyse, çok uzatmadan hemen geçiyoruz. Bu önce malzemeleri sayayım size ne olacak. Ee, geçen videomdaki malzeme sadece vazelin ve farla renklendirmiştik. Bu sefer daha çok malzeme kullanacağız. Yine vazelinimiz olacak tabii ki de. Ee, ve Hindistan cevizi yağı kullanacağım. Çok iyi nemlendirici özelliğine sahip. O yüzden bunu kullanmak istedim. Nane yağı kullanacağız. Nane yağı da e, biliyorsunuz ki nanenin şöyle bir etkisi var dudaklarda, dolgunlaştırıcı bir etkiye sahip. O yüzden de lip balmımızda bir iki üç damla falan bir nane yağı aktaracağız ki o dudaklarımıza o hissiyat, o dolgunluğu versin. Yine renk vermek için evde benim çok eskiden kalma bir lip balmım vardı. Ee, bu Baby Lips'in. Bundan kullanacağım renk vermesi için şöyle kırmızımsı bir rengi var. Pembemsi, kırmızımsı bir rengi var. Bunu kullanacağız. Bunları yaparken de yine bir mum. <laughs> Bir şey yazmıştı öbür videomun altında. Mum ne alaka ya, hani ocakta yapsak olmuyor mu? Tabii ki de ocakta da yapabilirsiniz. Ama hani alanım biraz daha küçülsün ki size daha net gösterebilmek adına e, mum kullanıyorum. Isıtıp e, koyacağız. Ondan sonra şöyle bir kaba ihtiyacınız var. Lafı çok uzattım. Farkındayım. Şimdi hemen geçelim lip balmımızı yapmaya. Biraz daha vazelinimizden alıyoruz. Vazelinimiz bu şekilde oldu. Şimdi kokusu bile şu an gelmeye başladı. Şimdi e, ikinci aşama olarak Hindistan cevizi yağımızı eriteceğiz birazcık. Bundan da yine birazcık alıyorum. Hatta bu biraz erimiş halde olduğu için çok fazla eritmeme gerek yok. Sadece şöyle birazcık eriteceğim. Ve kutumun içine alacağım. Hafif bir şekilde karıştırıyorum. Bence birazcık daha koyabiliriz. Hindistan cevizi yağının çok fazla faydası var. Ve bu kadar yeterli. Birazcık karıştırıyorum. Vazelin ve Hindistan cevizi yağının birbirlerine karışması için. Ve bir iki damla nane yağı hemen ekliyorum. Zaten bu kapağı şey halinde. Hemen burada pıt pıt ekleyeceğim. bir, iki, üç, dört. Evet, bu kadar yeterli. Of, nane yağının o kadar keskin bir kokusu var ki. Bunu da ekledik. Şimdi bunları da birazcık karıştıralım. Şimdi çok basit bir şekilde şundan çok azıcık e, keseceğim. Hemen bunu da eritiyorum. Şuna bakar mısınız? Direkt renk verdi. <laughs> Devam ediyoruz. Şimdi birazcık karıştıralım ki içine girsin. Mükemmel bir renk oldu arkadaşlar. Efsane bir şey olmadı mı? Arkadaşlar sadece ve sadece iki üç dakika. Vazelinimiz hazır. Hemen kapağını kapattım. Hatta kurumaya bile başladı. Tam iki üç dakikada oldu. Yani siz de evde çok kolay bir şekilde bu vazelini yapabilirsiniz. Şimdi kuruduktan sonra zaten deneyeceğiz hep birlikte. Şöyle göstereyim. Rengi de bu şekilde oldu. Hem böyle Hindistan cevizi yağının kokusu geliyor, hem nane yağının kokusu geliyor. Böyle çok değişik bir kokusu var. Güzel bir kokusu var. Şimdi bu kuruyana kadar bekleyelim. Kuruduktan sonra birlikte test edeceğiz. İsterseniz dolaba da koyup Kurutabilirsiniz. İsterseniz bir kenara koyun. Zaten hemen gördüğünüz gibi kurumaya başladı. Ve arkadaşlar lip balmımız hazır. Yine bu geçen yaptığım gibi rengi ona benzedi. Ya bu konuda tutturamıyorum. Kırmızı yapamadım yani. Yine kusura bakmayın gerçekten. Çok uğraştım kırmızı olması için ama donduğu zaman rengi bir tık açıldığı için kırmızı olmuyor. O yüzden de yine ilk yaptığım lip balm rengine benzedi. Şöyle göstereyim. Şöyle kutuda güzel bir şimdi deneyimliyoruz. Ay <laughs> kıvamı çok iyi. Önceki gibi değil. Nasıl oldu? Ee, bu arada naneyi koyduk ya hani. Nane bir tık şu an dudaklarımı yakıyor, yani işe yarıyor. Bunu da deneyimlemiş olduk aslında. Onun dışında bu malzemeleri nereden alabiliriz onları da biraz açıklayayım. Nane yağını, Hindistan cevizi yağını aktarlardan alabilirsiniz. Ee, vazelin de zaten her yerde bulunuyor açıkçası. Hani markete falan gittiğiniz zaman vazeline denk gelebilirsiniz. Gratis'te zaten bunların hepsi net bir şekilde var. Yok ben dışarı çıkmıyorum, internetten sipariş edeyim derseniz de Trendyol'dan sipariş edebilirsiniz. Yani aklıma başka bir yer gelmiyor. Ben çoğu şeyimi Trendyol'dan sipariş ediyorum. Onun dışında bu kadar. Ee, ikinci bir lip balm videosu da çekmiş olduk sizlerle birlikte. Ee, bunun dışında gerçekten iki üç dakikada yapabiliyorsunuz bu arada. Bu malzemeler olmasına gerek yok. Vazelin olan kısmını da zaten çekmiştim. O videomu da bakabilirsiniz. on bin izlendi. <laughs> Ee, onun dışında başka çekilişle ilgili söylemiştim. Eğer çekiliş yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ee, bundan sonraki birkaç video sonra eğer herkes de tamam yapalım derse çekilişi yapabiliriz. Ee, sizin için çok güzel şeyler ayırdım aslında. Ee, cilt bakım ürünü olsun, makyaj malzemesi birkaç tane falan. Yani istiyorsanız yapalım. Bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. Lütfen izledikten sonra da kanalıma abone olun. Sizlerle bir paylaşım olarak görüyorum. O yüzden de e, beni desteklerseniz ve sizden geri dönüş alırsam bu konuyla ilgili çok mutlu oluyor, olurum. İstediğiniz videolar varsa çekmemi, istediğiniz aklınıza gelen çekebileceğim. Onları da yorumlarda yazın. Ee, size de zaten çekip çekemeyeceğim konusunda ben belirtiyorum zaten. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Lip balm yapmayı da unutmayın. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Bay bay.